Merhabalar. Size günün sayısı etkinliğini nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle sizin indirdiğiniz dosyada şurada günün sayısı bölümünde bir sayı yazıyor. O sayıyı ben buraya yazayım. Ben bu dosyadan iki tane koydum. Bir tane üzerinde sayı olan, bir tane de içi boş. Burada benim kullandığım dosyayı koydum. Boş olan dosyayı indirip içerisine her gün istediğiniz sayıyı yazıp o sayıya göre çalışma yapabilirsiniz. Çalışmaya başlayalım. Üst taraftan tek veya çift diyor. Bu bölümde yapacağımız iş günün sayısına bakıp sayının tek mi çift mi olduğunu tespit etmek. Bakıyoruz. Birler basamağında 4 var. 4 çift bir sayı. O zaman burada tek veya çift bölümünden çifti işaretliyorum. Altındaki yazıyla bölümünde günün sayısını 374 sayısını yazıyla yazıyorum. Daha sonra aşağı iniyoruz. Basamak değeri bölümü var. Yüzler basamağındaki sayının basamak değerini buluyoruz. Bakıyoruz 3 var. Yüzler basamağında olduğu için değeri 300. Onlar basamağı için onlar basamağındaki 7'ye bakıyoruz. Onlar basamağında olduğu için 7'nin basamak değeri 70. Birler basamağı için 4'e bakıyoruz yine. 4'ün basamak değeri birler basamağında olduğu için 4. Şimdi kağıdımızı biraz yukarıya doğru kaydıralım. Diğer bölümlerine göz atalım. Evet. Geldik yüzlük tablo bölümüne. Bu yüzlük tablo bölümünün ortasında yine aynı sayıyı yazıyor olacak. Veya siz kendiniz aynı sayıyı buraya yazacaksınız. 374 sayısının sol tarafına bir eksiğini yani 373'ü yazıyoruz. 374'ün sağ tarafına bir fazlasını 375'i yazıyoruz. 374'ün üst tarafına 10 eksiğini 364'ü yazıyoruz. 374'ten 10 çıkartıyoruz.
374'ün altına 10 fazlasını 384 olarak yazıyoruz. Sağ taraftaki çözümleme bölümüne sayımızı çözümlüyoruz. 3 yüzlük. Buraya biraz küçük yazmamız gerekiyor. 7 onluk ve 4 birlik eşittir 374. Yine sayımızı yazıyoruz. Altındaki onluğa yuvarlama bölümünde 374'ü en yakın olduğu onluğa yuvarlıyoruz. Bu da 370 oluyor. 74, 70'e yuvarlanır çünkü. Biraz daha aşağıya kaydıralım. Önce abaküs bölümüne bir göz atalım. Sayımızı aşağıya yazıyoruz. 374 ve içindeki boncukları boyuyoruz. 4 tane birlik, 7 tane onluk ve 3 tane yüzlük. Abaküsümüz de bitince sırada sol taraftaki problem yazma bölümümüz kaldı. Buraya sonucu 374, yani günün sayısı 374'tü. Sonucu 374 çıkacak bir problem yazıyorsunuz. Problemi kendiniz oluşturuyorsunuz. Şimdi ben basit bir tane yapayım. Ne olsun? Önce iki sayıyı toplamak istiyorum. Sonuç 374 çıksın istiyorum. Bunun için 374'ten herhangi bir sayıyı çıkarıyorum. 122 olsun. 4'ten 2 çıktı, 2 kaldı. 7'den 2 çıktı, 5 kaldı. 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı. Evet, 374'ten 122 çıkınca 252 kalıyormuş. Şu iki tane sayıyı toplarsak aşağıdaki, bunu bir sileyim, tekrar yapayım. Şu çizdiğim çizginin altındaki iki sayıyı toplarsak sonuç 374 yapıyor. Çıkanla farkı toplayınca. Bundan yararlanacağım. Ne olabilir? Ali'nin 252 cevizi vardı. Babası Ali'ye 122 ceviz daha verdi. Ali'nin kaç cevizi oldu diye sorabiliriz. Bunu sorduktan sonra tabii ki geri sorumuzun cevabını bulacağız. 252 ile 122'yi toplayacağız. 2, 2 daha 4 eder. 5, 2 daha 7 eder. 2, 1 daha 3 eder. Gördüğünüz gibi Ali'nin 374 cevizi olmuş. Günün sayısını bulduk. Evet, sayfayla çalışmamız bitti. Şimdi biraz daha eğlence zamanı. Tekrar sayfanın üst kısmına gidiyorum ben. Evet, burada bir şeklimiz var sol tarafta. Bu şeklimizi istediğiniz gibi boyayarak renklendirebilirsiniz. Evet, çerçevemizi de böylece renklendirmiş olduk. Bu çerçeveyi her gün farklı örüntülerle, farklı şekillerde, farklı renklerle boyayıp eğlenebilirsiniz. İyi günler diliyorum.